Ümmi bir peygamberden bahsediyoruz. Bugün filozoflar, bugün düşünürler, bugün profesörler vesaire biri çıkıp diyebiliyor mu ki ya Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bir filozoftu. Akıl yürüttü de bu dini oluşturdu. Süm aşağı o gitti Tevrat'ı okudu, İncil'i okudu, Zebur'u okudu, şunu okudu, bunu okudu, Avestaları bilmem şunları sonra bir kitap derledi diyebiliyor mu? Yok. Neden? Biliyorlar ki okuma yazması olmayan ümmi bir insandan bahsediyorlar. Biliyorlar ki o Arapça dışında bir dil de bilmiyor. Yani böyle bir şey söz konusu olmadığını bildikleri için bunu ne yapamıyorlar? Kullanamıyorlar. Ama dikkat edin bizim içimizde bazı truvatları, adam diyor ki Muhammed Aleyhisselatü Vesselam namazı Yahudilerden öğrendi. Bak bunu söylüyor. Namazı Yahudilerden. Demiyor ki Kur'an kendisinden önceki kitapların mütemmimidir. Onları tamamlayıcı, onları bütünleştirici bir kitaptır. Allahu Teala Tevrat, Zebur, İncil ve aynı keza bunlara o gönderdiği Resul ve Nebiler aynı kaynağın Resul ve Nebileridir. Allahu Teala şeriatları değiştirmiştir ama ibadetleri değiştirmemiştir. Dikkat ederseniz Kur'an-ı Kerim'de sizden öncekilere farz kılındığı gibi namaz, sizden öncekilere farz kılındığı gibi oruç ve benzeri şeyler teker teker dillendiriyor. Allahu Teala ayette de söylüyor, sizden öncekilere de bu farz kılındı. Ama bu münafıklar, bu truva atları veya bu artık ileride deistleşecek olan adamlar kalkıyorlar Hz. Muhammed aleyhissalatu vesselam üzerinden algılarla İslam'ı yıkma girişimlerini, girişim yöntemlerini benimsiyor, yürürlüğe koyuyor ve bunun üzerine çalışıyorlar. Bir insan da sünnetin İslam'daki yerini bilmezse, Kur'an'da sünnetin yerinin ne kadar önemli olduğunu bilmezse, o insan bir bakıyorsunuz onların gazına, oyununa gelmiş, bir gün kalkmış diyor ki ya Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sünneti bizler için önemli değil. Zaten o da vahye mensuptu, o da vahiyden sorumludu diyor. Diyerek ne yapıyorlar? Kalkıyorlar Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ı bir noktada algımızda hükümsüzleştiriyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın tabiri caizse tebyin görevi, yani Kur'an'ı açıklama ve izah etme bizim için tam bütünselleştirme vasfını peygamberden alınca yerine kim girecek? Ya ben gireceğim ya sen gireceksin. Biri girecek, aklından bir şeyler uyduracak. Uydurunca da ortaya muazzam sapık fırkalar çıkıyor. Ve her çıkan da İslam'ı tahrif ediyor. Onun için Ali İmran 32. ayet-i kerimede "Kul ati'ullah ve rasule fe in tevellev fe innallaha la yuhibbul kafirun." Bak dikkat edin, bu ayet çok önemli. Allahu Teala diyor ki de ki Allah'a ve Resulüne itaat edin. Eğer yüz çevirirlerse, bak yüz çevirirlerse şüphesiz Allah kafirleri sevmez.
Demek ki kim Allah'tan ya da Resulünden yüz çevirirse artık o kafirdir. Bu mutlak olarak. Bugün sünnetin inkarı İslam'a göre küfürdür. Bunu ben söylemiyorum. Bunu İmam Şafii de söylüyor. Bunu İmam Ebu Hanife de söylüyor. Bunu İmam Malik de İmam Ebu Hanife de söylüyor. Hepsi söylüyor. Bugün sünneti inkar eden Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı hükümsüzleştiren bir adam bize göre Allahu Teala'nın kitabını da tahrif ediyor. Çünkü onun tahrifatı sünnetle başlar, Kur'an'la da biter. En sonunda kalkarlar Edim gibi, Mustafa İslamoğlu gibi, Öztürk gibi, bilmem kim gibi derler. Sonra çok aşağı aşağı daha ileri gidenler oluyor. Haddini aşacak çirkin söylemlerde din adına bulunurlar. İslam adına geçinir, İslam adına yaşar, İslam adına para kazanırlar ama darbeyi de onlar İslam'a vururlar. Allahu Teala ne diyor? Fe inna Allah la yuhibbul kafirin. Muhakkak ki Allah kafirleri sevmez. Kim Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı sorguluyorsa, onun sünnetine karşı bir düşmanlık içerisindeyse Allah onu sevmiyor. Allahu Teala onu sevmediği gibi onun küfür sahibi de olduğunu dile getiriyor. Nitekim Ebu Hureyre'den gelen bir rivayette Nebi Aleyhisselatü Vesselam size ne emrettiysem onu alın ve sizi neyden nehyettiğimse, neyden sakındırdıysam ne yapın? Ondan da sakının. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yemin ediyor. Diyor ki Allah'a kasem olsun bu ağızdan diyor asla batıl bir söz çıkmaz. Her ne diyorsa mutlaka o Allah'ın istediğidir ve razı olduğu bir sözdür diyor. Peki Peygamber aleyhissalatü vesselam bunu söylüyor. Allahu Teala da peygambere itaatı kendisine itaat gibi kabul ediyor. Hatta bazıları var öyle mualist diyorlar. Kendi muacı olarak tarif ediyor. Adam diyor ki sümme siz peygamberi Allah'a şerik koşuyorsunuz diyor ya. Biz peygamberi Allah'a şerik koşmuyoruz. Peygamber Allahu Teala'nın matlub ve gayri matlub vahisi dışında konuşmadığı için Allahu Teala onu yeryüzünde kendi adına temsil olarak nasıl ki ibadet cihetiyle Kabe'yi seçmiş ve bize emrediyorsa oraya dönmeyi, oraya namaz kılmayı emrediyorsa aynı keza itaat, kendisine itaat konusunda da bir Resul göndermiş ve onu da koyuyor. Diyor ki buna itaat bana itaattır diyor. Siz o Resul'e ve Nebiye, o size gönderilmiş olan en salih, en hasen, en şerefli olan beşeri itaat etmezseniz bana itaat etmemişsiniz diyor. Bugün biri çıkıp diyebilir mi? Sen Kabe'ye tapıyorsun. Biz Kabe'ye tapmıyoruz. Biz Kabe'nin Rabbine ibadet ediyoruz. Allahu Teala nasıl ki gökte melekler için Beytül Ma'mur'u inşa etmiş ve melekler cihat olarak oraya dönüp ibadet ediyorlarsa Rabbim yeryüzünde de insanlar için kendisine ibadet edilecek cihat olarak Kabe'yi benimsemiş ve seçmiştir. Onu ilk insan olan Hazreti Adem Aleyhisselam'la beraber yapmış. Hatta Hazreti Adem yeryüzüne geldiğinde Cebrail Aleyhisselam'la Hazreti Adem Aleyhisselam bugün Kabe'nin olduğu yerde Büyük kayaları taşıyarak orada Kabe'nin temellerini oluşturmuş. Sonra Allahu Teala insanlar olmadığından, tek insan olduğundan dolayı meleklere emrediyor. Beytül Ma'mur indiriliyor. Orada Hazreti Adem Aleyhisselam meleklerle beraber ibadet ediyor. Meleklerle beraber yaşıyor. Ta ki Havva annemizden sonra çocukları olmaya başladı. Yeryüzüne yayıldılar. Ve hatta diyorlar ki yani Nuh Aleyhisselam'ın tufanına kadar da Beytül Ma'mur, yani meleklerin beyti de yeryüzündeydi. Ta ki Allahu Teala insanoğlu putperestleşti. İnsanoğlu aklıyla bak dikkat edin, peygamberleri, resulleri ve salihleri terk ettiler. Akıllarını devreye koydular. Şeytan da o akıl üzerinde onlara mantık yürütmeye başladı. Ya siz bunları görmek istemez miydiniz? Siz bunlarla oturmak istemez miydiniz? Vefat etmiş insanlar üzerinde onlar da evet istiyoruz. Ama Allah onlara zaten bunu yasaklamış. Bak bazen tavizler, iyi niyetler diyor ya, her zaman iyi niyet taşları, iyi niyet amacıyla atılan her adım sonra insanları farklı yerlere götürür. Çünkü niyet iyi olsa bile Allah'ın razı olmadığı bir fiil mutlaka insanları bir sapıklığa 100 sene sonra götürüyor. Ne oldu? İlk nesil onları görmek, onların davasını hatırlamak için resimlerini yaptı. İkinci resim onlar sohbetlerimize mevcut olsun, bizim içimizde bulunsun diye heykellerini yaptı. Onlardan sonra iki nesil sonrası geldi, onlara tapmaya başladı. Ve böylelikle putperestlik dediğimiz şirk kavramı ortaya çıkmaya başladı. Onun için hiçbir zaman kimsenin şunu söylememesi lazım. Ya iyi niyetle yapıyorlar, ne olacak? Bazen bir bid'at uydurulmuş, Peygamber aleyhissalatü vesselamın hiçbir haberi yok. Mesela düşünün, geçenlerde Regaib kandili vardı ve Salatul Hayr diye bir namazdan bahsediyorlar. Ben onunla mesela geçmişte çok araştırma yaptım. Onunla alakalı tek bir sahih hadis yok. Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan 400 sene sonra Kudüs'te Sofi Ömer diye bir adam çıkmış, o namazı kılmış. Halk da ona tabi olmuş, kendi uydurmuş. Halk da ona tabi olmuş, sonra yayılmış yayılmış, bütün İslam coğrafyasına yayılmış. Ya ben diyorum ki kardeşim ya falan hoca bahsediyor, Bevan hoca bahsediyor. Ben diyorum ki Ebu Hanife'nin haberi yok. İmam Şafii'nin haberi yok. İmam Ebu Hanife'nin haberi yok. İmam Malik'in, Ahmed bin Hanbel'in, sahabenin, tabi'in, etba'u tabi'in haberi yok. Mübarek bunlar duymamışsa, bunlar hiçbir fıkıh kitabında bu meseleye yer açmamışsa demek ki bunun dinde bir hayri hasenatı yok. İmam Malik demiyor mu? Nebi Aleyhisselatü Vesselam yapmadığı bir şeyle kimse peygamberin üstüne çıkamaz. Yeryüzünde hiçbir beşer ibadetle, taatla, uydurduğu namazlarla Peygamber Aleyhisselatü Vesselam derecesine çıkamaz. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam İslam'ı usulüyle eksiksiz olarak bize tamamlamış. Eğer bir adam İmam Malik'in ve diğer alimlerin dediği gibi, eğer bir adam derse ki ya filan şey eksikti de ben buldum dediğinde o şunu iddia ediyor. Sümme Allahu Teala hakkıyla vahiysini tebliğ etmedi. Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam hakkıyla İslam'ın bütün eksiksiz bırakmıyor, eksiksiz olmak kaydıyla hiçbir şeyini tam kemal bir şekilde bize iletmedi. Kalan eksiklikleri biz tamamladık. Hem Allahu Teala iftira ediyor, hem Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a iftira ediyor. Bu kadar basit. Onun için Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de bütün ayetlerde açık ve net olarak ne diyor? Ve ati'ullah ve ati'ur Rasul لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ diyor. Allah'a ve onun Resulüne itaat edin ki Allah size ne yapsın? Rahmet etsin.